Kimlerle konuşacağız? Hemen konuklarımızı tanıtayım. Stüdyomuzda Ekons kurucusu Ferhat Yükseltürk var. Hoş geldiniz Ferhat Bey.
Hoş bulduk.
Bağlantılarımızda da Ata Portföy Müdürü Mehmet Gerz ve I C B C Portföy'den Daniel Saraf var. Onlara da merhaba diyelim, iyi akşamlar diyelim.
Merhaba.
Şimdi ana konumuz bu akşam Merkez Bankası. Yarın Merkez Bankası ne yapacak? Milyon dolarlık soru. <laughs> Çünkü beklentiler de hayli farklı. yüz baz puandan beş yüz baz puana kadar farklı bir yelpazede bir beklenti var. Bu beklenti satın alındı geçtiğimiz haftadan bu yana. Ne yapacak Merkez Bankası? Ferhat Bey, sizle başlayalım. Ne bekliyorsunuz? Nasıl bir mesaj verecek sizce yarın piyasaya ve ekonominin aktörlerine?
Tabii şimdi aslında bu son dönemlerin en önemli Merkez Bankası toplantısı haline geldi yarınki toplantı. Özellikle bir buçuk hafta kadar önce Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi ve sonrasında verilen olumlu mesajlar tabii piyasada ister istemez hem iyimserliği artırdı hem de beklentiyi artırdı. Şu andaki ortalama beklenti dört yüz yetmiş beş baz puan diyebiliyorum. Benim de beklentim açıkçası dört yüz yetmiş beş baz puan. Tabii bundaki en önemli sebeplerden birisi zaten şu anda piyasa faizleri on dört yetmiş beş seviyesine oturmuş vaziyette. Ve büyük ihtimalle dört yetmiş beş, yani dört yüz yetmiş beş baz puanlık bir artırım piyasada ekstra bir sıkılaşmaya çok fazla yol açmadan aslında beklentileri ve algıyı iyileştirecektir diye bekliyorum. Aynı zamanda önümüzdeki dönemde tabii enflasyon beklentilerinde bir bozulma yaşadık. iki bin on, iki bin yirmi birin de ilk çeyreğinde büyük ihtimalle yüzde on dördün üzerinde seyredecek bir enflasyon yaşayacağız. Buna bağlı olarak da ben en azından yüzde on beşlik bir e, politika faizinin yarın için gerçekleştirileceğini düşünüyorum.
Bugün ağırlıklı ortalama fonlama faizi de geç likidite penceresini aştı. on dört seksen oldu yanılmıyorsam. Mehmet Bey, siz ne bekliyorsunuz yarın Merkez Bankası'ndan? Nasıl bir adım gelir sizce?
dört yüz yetmiş beş baz puanla on beşe getirmesini ve piyasanın bir adım önüne geçmesini bekliyorum. Bunu yapması gerekir çünkü fiili durum zaten on dört seksen, siz biraz önce söylediniz. Fiili durumla e, tabela faizinin örtüşmesi lazım. Merkez Bankası e, politika faizinin yeniden basitleşmesi e, lazım. O da önemli bir konu. E, çünkü bu koridor e, faiz politikası ne zaman uygulandıysa kötü sonuç verdi. Yani ilk defa olmuyor bu, daha önce de oldu. E, çünkü bu bir aslında e, piyasa gerçeklerinden bir süre kaçmak e, gibi bir politika bu. E, ama piyasa gerçeklerinden hiçbir zaman kaçmak olmuyor. E, piyasayı bir tek kişi belirlemiyor çünkü piyasayı Binlerce, milyonlarca kişi iştirak ederek belirliyor. E, piyasa bir yere gidiyorsa ekonomik kararların gerçeklerinde e, ona göre, o gerçeklere göre oluşması gerekiyor. E, zannediyorum e, geçtiğimiz birkaç hafta içinde yaşadığımız de- ciddi değişiklikler bunun bir kabulü anlamına geliyor ki piyasa bunu da zaten e, olumlu algıladı. E, yani sadece piyasa verilerine bakmayalım. Örneğin enflasyon beklentisi ki bunu TÜFE endeksli kağıtlardan e, görebiliyoruz. E, yüzde on üçün üzerine çıkmıştı enflasyon beklentisi e, yıllık ortalama olarak. Biraz önce baktığımda yüzde on nokta altıya gerilemiş. Bu piyasa içinde oluşan dinamik, canlı bir beklenti tahmini. Yani ekonomistlerin modellerle yaptığı bir tahmin değil. TÜFE endeksli tahviller işlem görüyor. Onların oluşan fiyatının ima ettiği bir enflasyon beklentisi var. Yani piyasa ya piyasada oluşan bir enflasyon beklentisi. Yani şu son değişikliklerle enflasyon beklentisinin de yaklaşık yüzde on üç buçuktan on nokta altıya yani yaklaşık üç puan gerilemesi gidilen yolun, alınan kararların doğru olduğunu gösteriyor. Yani en azından piyasanın böyle algıladığını buradan görüyoruz.
Bu beklenti büyük oranda alındı diye okuduk. Siz de yanılmıyorsam herhalde aynı fikirdesiniz. Diyelim ki Merkez Bankası piyasa beklentisinin dışında bir adımla geldi. Bu nasıl bir tepki doğurur? Ya da beklen, beklenen, ortalama beklenen rakamlarla yarın faiz kararını açıklarsa piyasalar üzerinde nasıl bir etkisi olur? Bu senaryoları, çünkü beklentiler geniş olunca çok senaryo var ama biz iki ağır senaryo üzerinden konuşalım. Karar sonrası nasıl bir fiyat hareketi beklersiniz yarın T L varlıklarda?
Tabii şimdi beklenti çerçevesinde gelmesi durumunda zaten fiyatların içinde önemli bir kısmı var şu anda. Bu anlamda ilk tepki bir miktar olumlu olabilir. Özellikle dolar T L ve borsa tarafında. Fakat daha sonrasında ben bir miktar kar realizasyonu bekliyorum açıkçası. Çünkü biraz beklenti alınır, gerçekleşme satılır mantığıyla. Fakat tabii bundan sonra aynı zamanda ilk etapta faiz artışından ziyade vereceği mesajlara da odaklanıyor olmak lazım. Yani şimdiye kadar Merkez Bankası sonuç P P K kararlarına baktığımızda aslında çok da sert şahin duruşlar görmüyorduk. Belki de bu, bu toplantı tutanağında şunu görebiliriz. Şu anda artırım yapıyorum fakat enflasyon görünümünde yeni bir bozulma yaşanırsa tekrardan artıracağım sinyali bence bu anlamda önemli olacaktır ve gerçekten yeni dönemde e, piyasanın istediği ve görmek istediği merkez bankacılığına bir miktar daha yaklaşıyoruz demektir. E, Aynı zamanda ben önümüzdeki dönemler için de tabii aslında Merkez Bankası'nın genel politika çerçevesiyle alakalı yeni aydınlatmalar, belki de bu enflasyon hedeflemesiyle alakalı yeni güncellemeler ve daha rasyonel bir politika çerçevesinde en azından iki bin yirmi bir yılı için, çünkü iki bin yirminin de artık sonuna geldik, iki bin yirmi bir yılı para politikası çerçevesinde ağır ağır oluşturulup piyasalara sunulması bekleniyor. Bu kapsamda da yenilikler ve piyasa dostu adımlar bekliyorum açıkçası.
Bunu birazdan soracağım ne anlama geliyor diye ama Mehmet Bey, siz yarınki karar sonrası piyasada nasıl bir hareket beklersiniz? Ee, Ferhat Bey bunun büyük bir kısmı satın alındı dedi. Ama yine de bir marj yaratabilir mi acaba yarınki karar? Ne dersiniz?
Şimdi bir belirsizlik var tabii bu karara ilişkin. Daha önce Merkez Bankası'nın e, karar alma fonksiyonu çok değiştiği için, yani Merkez Bankası'nın e, tahmin edilebilirliği çok azaldı. Yani neye göre karar veriyor, niye öyle karar veriyor? Biz bunları bir süredir e, anlayamıyorduk. E, şimdi tekrar bir e, normal Merkez Bankası e, gibi hareket edeceğine dair bir endikasyon, bir işaret var ama bunun e, olup olmayacağını yarın göreceğiz. Açık, şunu kastediyorum daha açık söylemek gerekirse, bizim Merkez Bankamız, Para Piyasası Kurulu faiz kararını enflasyona göre mi oluşturuyor yoksa büyüme beklentisine mi göre mi oluşturuyor veya e, siyasi iradenin talepleri yönünde mi oluşturuyor, bu belli değildi. E, benim son açıklamalardan anladığım, okuduğum e, siyasi irade artık Merkez Bankası faiz kararı ki teknik bir karardır, siyasi bir karar değildir. Bunun oluşmasına çok fazla müdahil olmayacak, karışmayacak ve Merkez Bankası kararlarını bağımsız alabilecek. Bence meselenin esası da budur zaten. Yani yarın alınacak karar tabii ki önemli ama yarın alınacak karar bir karar. Ondan sonra her ay Merkez Bankası toplantısı var. Dolayısıyla piyasa faiz artışının miktarı kadar Merkez Bankası'nın karar alma sürecinin e, bağımsızlık kazanıp kazanmadığını da anlamaya çalışacak. Bunu belki faiz kararıyla birlikte yapılan açıklamadan, dört beş gün sonra yayınlanan detaylı açıklamadan da okumaya çalışacağız. Ama bence asıl mesele Merkez Bankası'nın artık kararlarını bağımsız alabiliyor olması. Bizim yarınki karar rakamın ötesinde e, anlamaya çalışacağımız ve piyasanın aslında görmek isteyeceği e, konu bu. Eğer bu yönde e, endikasyonlar gelirse, diyelim faiz on beş oldu, e, on dört yetmiş beş veya on beş, piyasa beklentisine paralel bir faiz ama yapılan açıklamalar Merkez Bankası'nın bağımsızlığını e, destekleyici yönde olursa ben piyasalardaki iyimserliğin daha da devam etmesini, hatta e, hızlanarak devam etmesini beklerim. Çünkü o mesaj piyasalar, yatırımcılar açısından çok önemli.
Bu mesajı biz geçtiğimiz hafta Başkan Erdoğan'dan aldık. Yeni dönem mesajı, yeni dönem vurgusu, piyasa dostu, yatırım iklimini iyileştirme kararlılığının vurgulandığı söylemler. Bunu birkaç kez daha tekrar etti Başkan Erdoğan. Yeni ekonomi yönetiminin de şeffaf, işte piyasa dostu mesajlar verdiğini gördük ama Merkez Bankası bağlamında konuşalım. Nedir bu piyasa dostu meselesi? Nasıl açıklamak lazım bunu? Siz az önce piyasanın görmek istediği merkez bankacılığından bahsettiniz. Rasyonel politikalardan bahsettiniz. Neyi kastettiniz?
Şimdi aslında piyasanın görmek istediği merkez bankacılığından kastımız şu, öngörülebilir bir merkez bankası olması. Yani bundan da neyi kastediyoruz? Yani gerçekten enflasyon hedefi olan, bu enflasyon hedefine ulaşmak için de atacağı adımlar belli olan ve gerçekleşmeler ve beklentilerdeki değişimlere yönelik olarak da bu adımları piyasa beklentisi çerçevesinde atması. Yani aslında piyasanın, yani bir Merkez Bankası kararı öncesinde çok da fazla beklentilerin bu kadar ayrışıyor olmaması lazım. Yani aslında siz Merkez Bankası toplantısına girerken piyasanın beklediği karar neyse hemen hemen üç aşağı beş yukarı herkesin onu bekliyor olması ve Merkez Bankası'nda üç aşağı beş yukarı bu çerçevede kararını açıklıyor olması lazım. Yani sizin önceden piyasayı bir yerden alıp beklentiniz çerçevesinde o tarafa siz daha kararı vermeden getiriyor olmanız lazım.
Yani piyasayı yönlendiren, piyasanın yönlendirdiği değil de piyasayı yönlendiren, beklentileri oluşturan, sonra bu beklentiyi gerçekleştiren bir Merkez Bankası mı diyorsun?
Evet. Evet, yani aslında piyasa dostundan bence en büyük anladığım benim benim açımdan bu. Yani günün sonunda sürpriz yarattığınız noktada piyasayı aslında piyasa dostu olmuyorsunuz, piyasayı bozucu bir aktör haline gelmeye başlıyorsunuz bir yerden sonra. Bunu geçen ay gördük. Geçen ay beklentilerin çok ötesinde çok farklı bir karar alındı ve ondan sonra piyasanın geldiği yeri, özellikle Türk lirası tarafında yaşanan atakları da hepimiz şahit olduk. Ve bunun tam tersi mesajlar verildiğinde de ne kadar hızlı iyileşebileceğimizi de bence gördük bu son dönemde. Yani aslında bizim yapmamız gereken günün sonunda piyasaya önceden eğer enflasyon hedefimiz yüzde on ise yüzde on, yüzde sekiz ise yüzde sekiz. Yani biz uzunca bir süredir yüzde beş diyoruz ama yani yüzde beşe yönelik herhangi bir aksiyonumuz da yok. Gerçekten de bir enflasyon hedefini koyup, rasyonel ve akılcı bir enflasyon hedefi koyup, buna ulaşmak için de her türlü aracı kullanacağını Merkez Bankası'nın belirtip, bundan sapmalar yaşandığında da gerçekten buna yönelik adımlarının bütün piyasa tarafından tahmin edilebilir bir çerçeveye geldiği merkez bankacılığından bahsediyoruz aslında.
Bu e, rasyonel beklentiler bugüne kadar Merkez Bankası tarafından nasıl yönlendiriliyor onu birazdan soracağım ama Mehmet Bey yaklaşık bir on beş dakika sonra uğurlayacağız. Biraz piyasa sorayım kendisine. Şimdi biz Türkiye ekonomisinde son on gün içerisinde makroekonomik veriler cephesinde farklı bir yerde değiliz.
Sadece e, değişen bir ekonomi yönetimi, değişen bir Merkez Bankası yönetimi ve e, Başkan Erdoğan'ın verdiği mesajlarla algıların hızla değiştiği ve hızlı fiyatlamanın yaşandığı bir dönemden geçtik. Bunun devamını bekleyelim mi? Çünkü mesela Borsa İstanbul için rekor üstüne rekorlardan bahsediyoruz. Yabancı takasında yükselişten bahsediyoruz. Ee, bankacılık endeksinde sert yükselişler gördük. Aşı haberleriyle işte turizm, havacılık sektöründe değişik değişik hareketler var. Yani iş gelip yarınki Merkez Bankası konusunda mı düğümleniyor, yoksa burada verilen, bugüne kadar verilen mesajlar gelecek döneme dair bir beklenti oluşturdu ve bu beklenti fiyatlanmaya başlandı mı demek lazım. Ne dersiniz?
Şimdi e, verilen mesajlar sadece Merkez Bankası'na yönelik değil. E, Türkiye ekonomisinin yönetim tarzının, yani son iki üç yıldır yanlış yöne gittiği açık ve net olan yönetim tarzının değiştiğine dair çok net e, mesajlar verildi. O yüzden piyasa tepkisi bu kadar e, sert oldu. Şöyle ki, yani sadece sözde doları sekiz elliden işte yedi altmışa yedi yetmişe düşürmek mümkün idiyse neden daha önce düşürülmedi? Tabii bu sözde olacak şey değil. Yani e, sözler icraatla destekleniyor. Bir kere e, ekonomi yönetiminde çok önemli bir değişiklik oldu. E, piyasa bunu görüyor. Bu çok net bir mesaj. İkincisi, e, yeni gelen e, e, yönetim, gerek Merkez Bankası e, Başkanımız, gerek yeni Ekonomi e, ve Maliye Bakanı çok e, pozitif mesajlar verdiler. Yani kurala dayalı yönetim, e, şeffaflık, öngörülebilirlik, piyasayla daha iyi iletişim içinde olmak gibi son iki senedir e, olmayan, e, yani yokluğunu çok ciddi bir şekilde gördüğümüz e, şeyleri dile getirmeye başladılar. Ben bunu bir e, bir tornistan gibi görüyorum. Yani e, tanker e, yönünü değiştirmek zorunda kaldı. Çünkü açık söyleyelim, dolar kuru sekiz buçuğa geldiği zaman ben şunu hissettim ki o hafta e, üç nokta iki milyar dolarlık yeni döviz alışı oldu. Yani içeride yerlilerin döviz talebinin önü kesilemiyordu. Bu da ekonomi yönetimine olan güvensizliğin giderek arttığı anlamına geliyordu. E, O noktada e, bir mecburi bir dönüş yapıldı. Ama mesajlar güçlü verildi açıkçası. Süreç zordu ama iyi yönetildi. Şimdi bunun altının tek tek doldurulması gerekiyor ki hukuk reformu çok önemli bir parçasıdır bunun. Yani ekonomiyle ne ilgisi var demeyelim. Ekonomi, hukuk, medya özgürlüğü, bunların hepsi iç içe konulardır. Şimdi hukuk konusunda bir adım atılacağını duyuyoruz. Bu olumlu bir haber.
Diğer yapısal reformlarla bunun bence takip edilmesi lazım ki medyanın yeniden yapılanmasını da ben bunun dışında görmüyorum. Medya da bu süreçte iyi bir sınav vermedi, kötü bir sınav verdi. E, medyanın da bu süreçte e, serbest piyasa, serbest ekonomi, e, iyi işleyen bir hukuk düzeni diyoruz. E, medyanın da iyi işliyor olması lazım. Bu da konunun, ekonominin bir parçası. Neden? Çünkü ekonomi dediğimiz konu aslında kaynakların etkin dağılımı demektir. Kaynakların etkin dağılabilmesi için serbest piyasanın iyi, etkin işliyor olması lazım. Haber akışının da e, sağlıklı olması lazım. Bu da medyanın ekonomi açısından görevi. Bunlar konusunda doğru adımlar atılacağına dair bir ümit e, belirdi yeniden ülkede. E, bu mesajın sürekli altının çizilerek, altının doldurularak ile, e, ileri gitmesini ve ülkenin iki bin yirmi bire biraz ümitle girmesini ben bekliyorum. Çünkü hakikaten ekonomik tabloya baktığımız zaman son iki yıldır e, giderek ağırlaşan bir ekonomik tablo vardı ve maalesef medya bunu çok iyi de yansıtmıyordu. Şu veya bu sebeple. Dolayısıyla ama dolar kuru yansıtıyordu. Yani dolar kuru sürekli yukarı gitmeye devam etti. Öyle ki Türk lirası e, iki bin yirmide büyük e, gelişmekte olan ülkeler arasında en fazla değer kaybeden para birimi haline geldi. Size bir çarpıcı bir örnek daha vereyim. Benim yeni dikkatimi çekti. Biliyorsunuz bizim C D S primimiz dört yüz baz puan. beş yüzden dört yüze indi. Yani yüz baz puan geriledi ülke riski. Bu olumlu yönde bir gidişattır. Ama ben geçen hafta içinde fa- fark ettim. Peru'da belki farkındasınız bir e, hükümet boşluğu var. Meclis başkanı görevden aldı, azletti. E, hükümet boşluğu olan Peru'da C D S primi altmış altı. Yani yüzün altında altmış altı, bizde dört yüz. Yani biz ülke olarak e, son iki üç yılın, belki de beş altı yedi sekiz yılın ekonomik enkazını şu anda piyasalar üzerinde taşıyor. Bunun e, adres edilmesi, sorunların çözülmesi daha uzun zaman alacak. Yatırımcıların ikna edilmesi de zaman alacak. Yani şu an piyasadaki kısa vadeli hareketlerden bahsediyoruz. Bankacılık endeksi gidiyor. Belki borsa endeksi bin beş yüz bin altı yüze kadar gidecek. Yani bizim kurum olarak beklentimiz önümüzdeki birkaç ay içinde bunun gerçekleşmesi. Çünkü borsa da dolar bazında son on üç yılın en dip seviyesinde. Biraz yabancı girişi başladı, belki farkındasınız, siz de bahsettiniz. Yani borsanın buradan bin beş yüz bin altı yüze yükselmesi çok kolay, yani zor bir şey değil. Ama mesele borsanın iki bin üç binlere yükselmesi. Çünkü dolar bazına baktığımızda hak ettiği seviye, iyi yönetilen bir Türkiye ekonomisinde borsanın hak ettiği seviye bin beş yüz bin altı yüz bile değil. Bence iki bin üç bin aralığına gitmesi lazım. Buraya doğru gidip gitmeyeceğimizi e, icraat gösterecek. Yani sözler güçlü, ilk aksiyon güçlü ama Bağımsız Merkez Bankası, yapısal reformlar, hukuk reformu, e, bunlar çok uzun süredir ihmal edilen şeyler, açık konuşalım. E, bunların hızlı bir şekilde gündeme alınıp e, iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide Türkiye'nin kaybettiği beş seneyi yerine koyması lazım. Bu süreçte Türk lirası da güçlenecek, faizler de düşecek, e, borsa yükselecek. Bunlar iyi yönetilen bir ekonomide olan şeyler zaten. Bizde olmaması büyük bir eksiklikti. Şimdi böyle bir sürece girme e, noktasındayız. Yani bir kırılma yaşandı. E, bu kırılmanın doğru yönde gitmesi için yarınki Merkez Bankası toplantısından itibaren başlayarak yatırımcılar takip edecek. Burada takip edilecek önemli bir konu da e, Erdoğan Bey, e, yurt içi tasarruf sahiplerinin döviz tercihidir. Mevduat içindeki döviz oranı yüzde elli altıya çıktı. Yani yarıdan çoğu döviz. Yerlilerin döviz bozdurup bozdurmadığı çok önemli bir e, güven sinyali olacak. Önümüzdeki haftalarda biliyorsunuz her perşembe öğleden sonra açıklanıyor bir önceki haftanın rakamları. Ben onları çok dikkatle takip ediyorum. Ee, bir noktada yerli tasarruf sahibinin tekrar dövizden Türk lirasına dönmesi, kendi parasına güvenmesi ekonomi yönetimine de yeniden güvendiği anlamı taşıyacak. Yani onu ikna etmek mesele.
Evet.
Onların çok kolay ikna olacağını ben düşünmüyorum. Yani yarınki Merkez Bankası kararı sadece bir başlangıç. Onun arkasından güven veren adımların geliyor olması lazım ki e, yeniden içeride dövizden Türk lirasına dönüş başlasın ki en önemli konulardan biri o.
Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz, teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Rica ederim. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ olun, hoşça kalın.